Son olarak Çukur dizisinde Yamaç karakterini canlandıran Aras Bulut İynemli'nin başrolünde oynayacağı ATATÜRK dizisinin oyuncu kadrosuna dünyaca ünlü bir isim daha katıldı. Disney Plus platformunda yayınlanacak olan ATATÜRK dizisine İngiliz oyuncu Emma Watson'un ardından La Casa de Papel dizisinde Helsinki rolünü oynayan Darco Peric de dahil oldu. Aras Bulut İynemli dizide Mustafa Kemal Atatürk'ü oynayacak. Aras Bulut İynemli'nin başrolünde yer alacağı Disney Plus dizisi Atatürk'ün kadrosuna uluslararası alandan pek çok isim dahil oluyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşamını ekrana taşıyacak olan, tüm dünyada aynı anda yayınlanacak olan diziye Harry Potter serisi ile ünlenen İngiliz oyuncu Emma Watson katılmıştı. Watson'ın ardından şimdi de Sırp asıllı oyuncu Darco Peric projeye dahil oldu. Netflix dizisi La Casa de Papel'de oynadığı Helsinki rolü ile tanınan ünlü oyuncu, Disney Plus projesi Atatürk'te rol alacak. Sırp asıllı oyuncuya daha önce, Finlandiya şehri Helsinki karakterini oynamasaydın hangi şehri seçerdin, diye sorulmuştu. Ünlü oyuncu bu soruya, Türkiye'den İstanbul şehri cevabını vermişti. İlk sezonu altı bölüm olarak tasarlanan ATATÜRK dizisinin müziklerine Oscar'lı müzisyen Hans Zimmer imza atacak. Zimmer, Interstellar, Dune, Çöl Gezegeni, Başlangıç, Sherlock Holmes, Karayip Korsanları gibi dünyaca ünlü projelerin müziklerini yapmıştı.